Verdiler.
Benim için her şeyden vazgeçer misin?
Güzelim benim. Ee, sen e, her şeyin e, en güzelini hak ediyorsun. Ve ben gerçekten e, seni mutlu edebilmek adına e, e, seni çok seviyorum.
Ha gayret.
Seni çok seviyorum çiçeğim benim.
Kolay ama zor, hasretini bana sor. Nasıl bir sayım, yerinde sayıyor her gün.
Evet, biz bunu burada yaptık. Sen dışarıda burada yapamadıklarını yaptın.
Çok eminsin.
Çok eminim.
Güzel.
Çok eminim.
Güzel.
Çok fazla eminim.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli. Arada bir estir fanı, yaz günü terli terli. Ay yalansız dolansız söylenirim ben. Sen arandın arandın, şimdi gerilme yok.
Almış üç günlük dünya kalmaz sana da. Gel yabani, gel halimi, el bana, ben sana değil.
Haksız olduğumu düşünmüyorum ama ona rağmen.
Tolga bence girme oralara.
Ben haksızım.
Kanar gönlümde senin elinden, bu yara ağlamakla geçmez böyle. Dolarsa birden
Merhaba.
Düşme gözümden, cefan da güzeldi seni sevmekte.
Ozan'a verilmesi ver, gereken tepki sana verildi. Aynen. Ben de bunu anlamıyorum.
Evet, sizin Tuğçe'ye bir arkadaşlığınız olduğu için bu acıyı yani bu şekilde karşılıyorsunuz.
Şeyda sen iyi misin?
Bizim de...
Ozan'ı biz kaç öyle yolladık buradan? Yazmasaydınız o zaman.
Beklemedi mi? Tuğçe burada olsaydı şu an biz Tuğçe'nin yanındaydık.
Erhan'ı kucaklamanız
Durum aynı değil diyorum.
Yani Size zarar mı
Durum aynı değil. Değil Erhan buradan yarın aldatıp mı gitti? Tuğçe giderken Tuğçe'ye demiştim ki burada Ozan'ı yazıp yollayan dokuz kişi eve geri dönmesi için oy atacak kişiler olacak demiştim. Buraya da yazıyorum bunu öyle.
Ben de biliyordum.
üç iki bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin gibi gibi gibi.
Ben Bilek'le şu an gayet güzel bir ilişki yaşıyorum. Bunun arkasında durmaya da çoktandır hazırım zaten. Sen neden kendi yaşadığın ilişkinin arkasında durmuyorsun?
İstediğin kadar eskürle seni tutmuyorum. Söylediğim sözün arkasındayım, korkmuyorum.
İntikam için, intikam için Rotinder'le gidip sevgili olmadın mı?
Ya ben- ben senden-
Sen bizzat bu cümleyi kullanmadın mı?
Ben senden neden intikam alayım?
Ben intikam için sevgili olmadım kimseyle.
Tamam, ben senden ya bir şey
Aramızdaki fark
Şimdi nerede? İster şu yok beni, yağmur falan beni. Aklım başka, duygularım başka yerde.
Yat yat biraz daha salağa yat canım. Biraz uyu gel.
Sadece bir oyla Erhan'la vedalaşıyoruz.
Acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı ağlama, bana bakma öyle.
Yine maşallah seksen kilo taşak var. Beni sarsamaz alçaklar. Bütün kaşarları bam bam bam.